Kocayı markete kadar bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Önemli değil Nilo'cum. Ay, görüşürüz kocayı. Şimdi marketimi açmam lazım. Müşterilerim birazdan gelir. Tamam tamam Nilo'cum, ben de gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz kocayı. Aa kocayı, seni burada gördüğüme çok sevindim. Merhaba Barbie. Merhaba minik Maşacığım. Aa, merhaba kocayı. Kocayı, minik Maşa seninle kalabilir mi? Ona yeni yeni oyuncaklar almam gerekiyor. Artık evdeki oyuncaklarıyla oynamak istemiyor. Tabii ki de kalabilir Barbie. Büyük bir zevkle. Maşa'yla çok güzel oyunlar oynarız. Evet, ben de kocayı çok seviyorum. Tamam o zaman çok geç kalmayacağım. Hadi bakalım, size iyi eğlenceler. Görüşürüz Barbie. Maşa'yı merak etme. Tamam kocayı. Maşa senin yanındayken asla merak etmiyorum. Kocayı, kocayı bana şarkı söyler misin? Tabii ki de söylerim Maşacığım. Süt banyosu yapmadan saçlarımı asla tarayamıyorum, o yüzden gidip marketten güzel bir şişe süt alacağım. Aa, işte son bir şişe süt kalmış. Onu da ben alayım. Oo, çok karnım acıktı çok. Marketten atıştırmalık bir şeyler bulmalıyım. Bisküvi, puding. Puding yapmaya uğraşamam. Bisküvi de beni doyurmaz. Aa, bu kutuda ne ki böyle? Yazısı arkada kalmış. Şöyle bir çevireyim. Aa, Niloya mı? Bu bir konserve. Hayır hayır, konserve istemiyorum. Ama şuradaki çilek çok güzel. Çileği alabilirim. Çok lezzetli görünüyor. Merhaba Malefiz. Merhaba Joker. Hey Joker, nereye gidiyorsun? Hiç, kasadan çileği geçireceğim. Joker, biraz beklemelisin. Kasada kimse yok. Üstelik sırada da ben varım. Ne olacak ki ya? Sadece bir tanecik çilek aldım. Olabilir Joker. Ben de sadece tek bir ürün aldım. Ama sıramızı beklemeliyiz, öyle değil mi? Of tamam tamam. İyi de ben çok açım ya. Malefiz, acaba bu çileği yesem, sonra kasaya gelince Niloya parasını ödesem olur mu? Olmaz tabii ki Joker. O bir çilek. Onu tartman lazım. Buraya koyacaksın. Ne kadar olduğunu Niloya görmesi lazım. Of tamam tamam ya, zaten sadece bir çilek. Ne olacaktı ki? Olmaz Joker, bu yaptığın hiç doğru bir şey olmaz. İyi tamam tamam. O zaman şöyle ikinci sıraya ben geçeyim. İkinci sırada ben varım. Ay işte oyuncağımı da aldım. Ah, merhaba arkadaşlar. Aa, merhaba Barbie. Oyuncak almışsın. Evet evet, küçük Maşa için yeni oyuncaklar almaya karar vermiştim. Kocayı bıraktım ve geldim. Kasada kimse yok mu? Hayır yok. Biz de sıramızı bekliyoruz. Galiba bu biraz uzun sürecek. Umarım Maşa huysuzluk yapmaz. Aa, istersen sana sıramı verebilirim Barbie. Sonuçta küçük bir bebek bekliyor, öyle değil mi? Aa Malefiz, biraz önce bendeki sırayı vermedin ama. Sıra benim bir kere. Sıranı vereceksen ikinci sırada ben olmalıyım. Ay Joker, yine huysuzluğun üzerinde. Barbie'nin küçük bir bebeği var biliyorsun. O yüzden ona öncelik vermeliyiz. Of tamam ya tamam. Ay, teşekkür ederim Malefiz. Ama sorun olacaksa bekleyebilirim. Hayır tabii ki de, neden sorun olsun ki? Ay çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Hemen oyuncağı alıp kasaya geçiyorum.
Ah, Niloya da geldi işte, çok şanslıyım. Merhaba Niloya. Ah, merhaba Barbie. Niloyacığım, Maşa için yeni bir oyuncak aldım. Hemen kasadan geçer misin? Onu kocaya bırakmıştım. Ben gidene kadar huysuzlanıp kocayı rahatsız etmesin. Tamam Barbie, hemen geçiriyorum. Tam 1 TL Barbie. Teşekkür ederim Niloyacığım, işte 1 TL'n. Ben teşekkür ederim Barbie. Görüşürüz. Ay görüşürüz çocuklar. Malefiz görüşürüz. Görüşürüz Joker. Kendinize iyi bakın. Hop şöyle oyuncağımı da tutayım. Ay sonunda sıra bana geldi. Niloyacığım, ben de marketinden çok güzel bir şişe süt aldım. Tamam Malefiz, hemen onu da kasadan geçelim. O da tam 1 TL. Tamam mı Niloyacığım, işte sana 1 TL. Ben bugün 2 TL almıştım yanıma, 1 TL'm de bana kaldı. Teşekkür ederim. Sütümü alıp hemen gideyim. Şöyle paramı da buraya koyayım. Hey Malefiz, Malefiz dursana. Ah, ne oldu Joker, ne istiyorsun? Ne oldu Joker, ne istiyorsun? Malefiz, fazla paran var mı? Joker yok desem inanmayacaksın biliyorum. Fazla param olduğunu gördün. Söyle bakalım ne istiyorsun? Dur ben tahmin edeyim. Yine paran yok ve çileğin parasını bana ödeteceksin, öyle değil mi? Ne olmuş yani Malefiz? Ödesen ne olur ki yani? Of Joker, tamam tamam ama bu kaçıncı oldu? Her seferinde alıyorsun ve param yok diye bana ödetiyorsun. Sonra vereceğim dedin ama hiç getirmedin. Tamam tamam, hepsini biriktirip toplu halde getireceğim. İyi tamam o zaman Niloyacığım. Joker'in aldığı çileği de ben ödeyeceğim. Tamam Malefiz. Joker, hemen çileğini buraya koy bakalım, tartalım. Tamam tamam, tart bakalım. Tamam, o da tam 1 TL. Tamam Niloyacığım, Joker'in parasını da ben veriyorum. Al bakalım. Teşekkür ederim çocuklar. Hadi bakalım Joker. Biriktirdiğin paraların hepsini bana getireceksin, anlaştık mı? Bugüne kadar bir sürü şey ödedim senin için. Tamam Malefiz, tamam. Ay neyse, ben daha fazla duramayacağım. Saçlarım çok kötü oldu. Gidip hemen süt banyomu yapayım. Çok güzel görünüyor. Oh, ben de şöyle çileğimi alayım gideyim. Görüşürüz Niloya. Görüşürüz Joker. Ama bundan sonra asla parasız gelme, tamam mı? Tamam ya, tamam dedik ya. Anlaştık işte. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük bir yavru kedicik varmış. Aa, sonra ne olmuş kocayı? Bu yavru kedicik annesini arıyormuş. İnanmıyorum, yoksa annesini mi kaybetmiş? Merhaba, ben geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hiç. Küçük Maşa'ya masal anlatıyordum. Evet Barbie ablacığım. Kocayı bana masal anlatıyordu. Çok güzel. Harika bir kedicik masalı. Demek iyi anlaştınız. Ben de sana yaramazlık yapacaksın diye çok acele etmiştim Maşa'cığım. Olur mu öyle şey ablacığım? Ben asla yaramazlık yapmam. Ablacığım ne aldın benim için? İşte bak kardeşim, senin için çok güzel oyuncaklar aldım. Yaşasın! Kocayı oyuncaklara birlikte bakalım mı? Sakın gitme sen de. Tamam tamam, buradayım, gitmiyorum. Hadi o zaman şimdi oyuncakları açıp sırayla bakalım. Bakalım içinde neler neler varmış. Kocaman bir kutu ve içinde harika oyuncaklar görünüyor. Teşekkür ederim ablacığım. Hadi o zaman beğendiysen içindeki oyuncaklara birlikte bakalım. Bak, çok güzel bir zürafa şeklinde çıngırak oyuncak. Harika, ben sıkıldığımda bununla oynarım. Burada çok güzel bir anahtar şeklinde dişlik var Maşa'cığım. Harika, çok sevdim. Ve burada yine harika bir boncuklu ses çıkaran oyuncak. Aa, bak kocayı, rengarenk boncuklar. Lay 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 lay. Ben bunlarla hiç sıkılmadan bütün gün oynayabilirim. Bakalım başka neler varmış. Ve burada bir tane de zil. Aa, çok güzel. Kocayı bunu sana verebilirim. Benimle oynamak istediğinde bu zili çalarsın, ben hemen gelirim, olur mu? Teşekkür ederim Maşacığım ama bu sana göre. Ben artık bunları oynamak için çok çok büyüdüm. Ama biliyor musun? Çocukken benim de bunlardan bir sürü oyuncağım vardı. Gerçekten mi? Peki onlar hala duruyor mu kocayı? Evet duruyorlar, istersen bize gidelim ve sana onları göstereyim. Tamam olur. Ablacığım, ablacığım. Efendim Maşacığım, kocaya gidebilir miyiz lütfen? Kocayı seni rahatsız etmek istemeyiz. Olur mu öyle şey Barbie? Ben Maşa'yla zaman geçirmekten çok hoşlanıyorum. İyi tamam o zaman gidebiliriz ama çok fazla kalmayacağız, anlaştık mı kardeşim? Yaşasın! Kocayının bebeklik oyuncaklarını göreceğim. Hadi o zaman bir an önce gidelim. Çok geç olmadan eve dönmemiz lazım. Tamam tamam, hadi bakalım gidelim.